Herkese merhabalar arkadaşlar. Mississippi haritasındayız ve timsahların peşindeyiz efendim. Burada bize küçük bir görev vermişti. Oy, bu arada çok fena sesleri geliyor. Çok fena sesleri geliyor. Burada bize küçük bir görev vermişti. Şu köpeğimi de yatırayım da. O görevi yapmaya gelirken bizim ekip arkadaşlarımızdan biri burada çantasını düşürmüş. Onu almaya gelirken ben timsah bölgesinde buldum kendimi. Ve hani az önce de duyduğunuz gibi çok ürkütücü sesleri var. Bakın hala geliyor. Hırlıyor mu, horluyor mu, ne yapıyor ama ben asla göremiyorum abicim bunu. Yani timsah dediğin mantıken suyun içinde olur değil mi? Şuradan hani kafasını gözünü falan görmemiz lazım. Daha önce hiç timsah avlamadım bu arada. Bak solumda. Eğer avlayabilirsem bu benim ilk timsah avım olacak. Fakat yani şu ana kadar duyduğum sesler içerisinde çok rahatlıkla söyleyebilirim ki en ürkütücüsü bu. Şuna bakar mısın? Nasıl desibeli yüksek yani, o titreşimi nasıl veriyor sana? Yani aslanın kükremesi de vardı fakat onu da bu kadar ürkmemiştim. Gerçekten tüyleri diken diken ediyor. Haritada gösterirsem de bulunduğum nokta orasıydı arkadaşlar. Şimdi şu ilerilere bakmak istiyorum ama yok. Biraz daha yaklaştım. Hani böyle yeşilimsi, koyu yeşilimsi şeyler gördükçe bakmak istiyorum ama henüz görmüş değilim bir timsah. Yani şu çalıların oradan biraz daha şöyle bataklığın içlerine doğru... Bir dakika. Solda bir yerde. Ya bataklığın içlerine gitmek istiyorum evet ama hani löp diye üstüme de atlar diye aşırı <laughs> korkuyorum. Şu taşları falan mesela aşırı benziyor timsaha. Daha solda. Bir saniye. Evet, çalıların arasında. Bir saniye, biraz daha şöyle gitsem ben. Abi üstüme bakar mısın şuna? Kafa gibi durmuyor mu o? Üstüme falan atlamaz değil mi bir şey? Vallahi tek ısırıkta götürür ha her yerimi. Yemin ederim. Abi asla göremiyorum ya. Evet, gök de gürüldemeye başladı. Yağmur yağacak. Hadi canım. Hadi canım. 50 metre diyor ya. Nasıl 50 metre ya? Nasıl 50 metre ya? Oğlum suyun içinde bir yerdesin o zaman sen. Nasıl olur ya bu? Solda. Abi kaç tane var? Bir dakika. Ben nereye düştüm? <laughs> Bir dakika. Aha.
You ever stop and think that alligators are 65 million years old?
Gidiyor mu lan? Zor diyor. Bir şeylerden şüphelenmiş. Benden şüphelenmiş.
That's kind of lit, right?
Neyden şüphelenecek? Bak bak ağzını açıyor bak.
As my students say.
Bir dakika ona denesek. Aha. Ne oluyor? Saldırıyor mu? Şşş, bağırma. Oğlum yedi mi yemedi mi bilmiyorum. Solumdan da bir ses geliyor. Ulan şarjörü değiştirmemişim. Yemedi galiba. Abicim her yerden gelmeye başladı ses. Daha sol. Ay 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 ay, şuna bak şuna bak şuna bak. Oğlum aşırı süratli. Çok seri. Bu yemiştir herhalde. Öbürü yemediyse bile yemiştir bu yani. Bak. Şşş. Sakin ol bebeğim benim. Çok iyi değil mi? Oğlum aşırı seri. Bu ne böyle? Hala ses geliyor. Bulunduğum konum burası arkadaşlar bakın. Zaten oyuna girdiğinizde ilk, yani Mississippi haritasına girdiğinizde ilk sizi spamladığı yer buraydı diye hatırlıyorum. Düştüler mi diye bir yandan bakıyorum haritaya ama yok, herhangi bir morluk göremedim şimdi. Yok abi. Aa düştü. Aa evet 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 evet. Haritamız morardı. Bu da avımızın düştüğü anlamına geliyordu ve Shimmer bir arasın abicim benim için. Hadi balım bir onu bana bul. Aa, burada zaten kan izi burada varmış. Hayati olmayan organına denk gelmiş. Kötü bir atış yaptım diye zaten söylemiştim. Abi bu ne gök gürülüyor ya. Korku filmine döndü. Yani ilk timsah avım olduğu için... Aha geliyor. Evet, isabet ettiremeyebilirim arkadaşlar. Bir iki defalık. Daha sonra timsah konusunda biraz daha elim alışınca, profesyonel olunca daha düzgün atışlar yapacağız. Tamam oğlum, tamam, bağırma. Aa, ikincisi de düşmüş. İki tane atmıştım, ikisi de düşmüş. Şuna bakar mısınız? Kocaman oğlum. Ah, bronza düşmüş ya. Zeytin renginde bir timsahmış. Ben bunu nereden vurmuşum? Leğen kemiğinden vurmuşuz arkadaşlar. Evet, çok kötü atmışım. Bakın gördünüz mü? 378 puanla altınmış bu. Ben 374 puanlık bir atış yapmışım. Leğen kemiğine gelmesine rağmen 374 olmuş yani. İç organından vursam altındı. Neyse bunu alalım. Okey, diğeri gelsin. Umarım diğerine daha iyi bir atış yapmışımdır. İlk attığım hangisi, ikinci attığım hangisi bilmiyorum ki abi. Akıntı içerisinde bir hayvan vurursanız, küçük de bir bilgi vermiş olayım. Akıntıyla o siz neredeyseniz eğer o tarafa doğru akıntıya kapılıp geliyor. Bu çok daha büyük, çok daha büyük. Bakar mısınız ağzına, çenesine? Yine zeytin renkte, yine gümüş, yine hayati organ yok. Aa, etten vurmuşuz bunu. Sadece etine denk gelmiş abicim. Bakın 383 puanlık bir atış yapmışım. Direkt altınmış bu hayvan.
Etine gelmesine rağmen 383 puan vermiş ama yine altın alamamışız. Tamı tamına 380 kilogramlık zeytin yeşili bir Amerikan timsah. Gerçekten çok büyük. 380 kilogram az değil yani. Bunu da alalım. Evet efendim, bu ilk iki timsah avımda. Henüz timsah konusunda biraz tecrübesiz olduğum için kötü atışlar yapmış olabilirim ama zamanla geliştireceğim kendimi. Teşekkür ediyorum videoyu izlediğiniz için. Bir abonelik bir de beğeni alırsam çok mutlu olurum. İyi eğlenceler. Görüşmek üzere.